Yöney'i kendi şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kanlı Gül, Şehit. Peygamber kokusu sinmiş bir demet gül dikildi toprağa. Açmamış bir gonca güldü, koklanmamıştı daha. Kendi kanıyla sulandı, teninden koku saçtı, her tarafı sardı mis kokusu. Anasının gözyaşları, sevenlerinin gönül suları suladı kökünden. Gül bahçesine dönüşmüş bu aziz vatanda solmayacak bu güller. Dualarımızla birlikte terimizle sulayacağız sizi. Allah'ın övgüsünü almış bir demet gül düştü toprağa. Huzurla baktı boşluğa, tebessümle meleğe güldü, ağır ağır söndü. Açamamış bir gonca güldü, yavaş yavaş soldu. Dünyada düştü toprağa, cennette daha gür açtı. Bize o makamından Resul'e selam söyle. Selam söyle Bedir, Uhud ve Hendek şehitlerine. Selam söyle Hazreti Ömer'e, Hazreti Osman'a, Hazreti Ali'ye ve Hazreti Hüseyin'e. Selam söyle Selçuklu ve Osmanlı şehitlerine. Selam söyle bu vatan için toprağa düşen güllere. Selam söyle bütün şehit ve şehidelere. Babamdaki gururu hiç kimsede görmedim. O nasıl bir teslimiyet, o nasıl bir inanış, o nasıl kıskanılası bir dik duruş. Şehit selasını kıskandı yer gök, kıskandı Uludağ taş, kıskandı günahsız melekler.
Dikeni yüreklere batmış bir demet gül karıştı toprağa. Gönüllerde tohum oldu, sessiz gözyaşları suladı. Gururlu bir acı oldu, dişler sıkıldı, gözler doldu. Yarınlarda açacak günler, bugünlerde umut oldu. Bu aziz vatanda solmayacak bu güller, dualarımızla birlikte terimizle sulayacağız sizi. Ve nasip olursa da biz de bir demet gül olup toprağa dikileceğiz. Kanımızla sulayacağız sizi, canımızla sulayacağız. Kıskanıyoruz sizi, çok kıskanıyoruz, imreniyoruz, duayla anıyoruz, gıptayla hatırlıyoruz sizi, şükranla anıyoruz. Vatan tüm şehitlerimizin bize karşılıksız hediyesi. Vatan tüm şehitlerimizin karşılığını Allah'tan bekleyerek bize verdiği hediyedir. Sizleri unutmayacağız. Hakkınızı helal edin, hakkınızı helal edin, hakkınızı helal edin.